Neymar, Neymar, Neymar! Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
İlerliyor. Şansını deneyecek. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Bünyamin Balcı. Pas isabetsiz. Zaccagni. Topu geri almak için açık sert bir vuruş. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Kafayı vurdu ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Karmaşık bir taktik değil ama çok iyi değerlendirdiler.
Orta beklediğinden bile iyi geldi. Ona sadece pozisyon almak kaldı.
Messi! Zaccagni! Kaleyi görüp şansını deniyor. Sağlam vurdu gerçekten.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Bünyamin Balcı. Foden ayağını koyuyor. İlerlemenin yolunu buldu. Hedefini bulamadı.
There will be 3 minutes added time.
Top boşta kaldı. Geriye doğru ve şut geliyor. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Uzaklaştırmayı başardı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Substitutions taking place.
Yeniden birlikteyiz. Tehlikeli bir vuruş. Çok iyi vurdu.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Pasını verdi. Mbappe vites yükseltiyor. Şut deniyor. Ve çok yukarı gönderiyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Bir taç fırsatı. İleriye oynuyor. Kaleyi deneyecek. Etkileyici bir gol. Ve takımı için 50. golünü atıyor.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
The goal scorer after 56 minutes is number 20, Kylian
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Mbappe.
Bir geçmeyi başardı. Mbappe! 6. golü bulmak üzereydi.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Cristiano Ronaldo! Fevkalade bir gol! İnanılmaz bir performans! Değerli, çok değerli bir gol!
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
The attendance for this match was 71,828.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl
Bir kafa. Soner Dikmen. İyi yolladı. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Bünyamin Balcı. Cenebo. Bruno Fernandes. Uzaklardan deniyor. Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Ayak koydu. Mbappe. İyi yolladı. İleriyi gördü. Geçmeyi başardı. Ve top ortada.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşlarım.
Gol şansı. Sağlam vurdu gerçekten.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Substitution on the field. Number 22, number 18, coming on the field, number 58, Milosevic, number 6.
Antalya Spor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Sağ oynuyor. Ve pasa müdahale geldi.
There will be 3 minutes added time.
Ve topu kaptırdı. Dördüncü hakem en az 3. Buraya kadar maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı. Bu durum sonuca da yansıdı tabii.
Just a quick announcement and an exciting one.
Giddy up, time to go. I'm an animal. If you're up, time to roll. It's a cattle call. A little love, little smoke. We can have it all. We can have it all. We can have it all. I can feel your gaze, it's electric. I know why you came. Come and get
Yeah. This is my decision. Decision. This is my decision. I don't think you listen. You listen. I don't think you listen.
Long time, long time, long time. It's been a long time. Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week. She thought that I messed with so and so, but that was just a story. Life is good, no more party shook a guy might bore me. I come from that side of South where no fear was your uniform. Started dressing bright, jerking days looked like a unicorn. But we was all onto something, this is what we rooted for. Yeah. Long time living in the city. Long time living in the city. Long time living in the city. Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. It's not recommended how I spend it.